Evet, bugün de börek yaptık. Biliyorsunuz Ramazan için hazırlık yaparken böreklerimizi sardık ve şimdi çıkarıyoruz. Bugün de bunları pişirdik. Sırayla yapıyoruz bakalım. Tost derken, yumurta derken, melemen, soğan kavurması, börek derken sırayla yapıp bunları da sizlere fikir olsun diye paylaşacağım inşallah. Evet, şimdi patatesli sardığım böreklerim hazır. Allah Teala yanında da tabii ki peynir, zeytin, öyle masayı da göstereyim. Şöyle domates salatası, zeytin, peynir böyle ee, ve içecek içen içecek içiyor. Çay içen çay. Ben genelde çay takılıyorum. Evet, böyle devam ediyoruz. Evet, bugün de kızartma günümüz. Şöyle sizlere fikir olsun diye bunları çekiyorum. Patates kızarttık. Yanına biberli soslu güzelce biber kızarttık. Bu biberlerimiz benim balkonda yetiştirdiğim saksıda yazın o biberler. Poşetle koymuştum dolabı onun. Şimdi böyle hazırıma geliyor. Kışında yedik. Evet, sizlere de fikir olsun diye bunları böyle çekiyoruz. Evet, bugün de sahurda melemenimiz var. Geçen yazdan yapıp konservemiz vardı. Onu açtık. Yumurta ve kaşarlarımızı yaptık. Şöyle yanında maydanoz ve diğer kahvaltılıklarla sizlere de fikir olsun.